Edinilen bilgiye göre Kastamonu'nun Daday ilçesinde bir firmada 4 yıldır telefon tamiri işinde çalışan Hikmet Keskinışık, 2020 yılının Ağustos ayında arıza veren ağaç telefon direğinin olduğu bölgeye gitti. İlk olarak kontrollerini yapıp koruma ekipmanlarını giyen Keskinışık, daha sonra merdivenle ağaca çıktı. Keskinışık telefon hattını tamir ettiği sırada ağaçtan olan direğin kırılması sonucu dengesini kaybederek yere düştü. Düşmenin şiddetiyle bileği kırılan ve bayılan Keskinışık'a çevredeki vatandaşlar yardım etti. Ambulansla Daday Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Hikmet Keskinışık ardından Kastamonu'ya, daha sonra Ankara'ya sevk edildi. Gördüğü tedavi sonucunda Keskinışık'ın bileğine platin takıldı. İddiaya göre 4 aylık süren tedavisinin ardından raporunun bitmesiyle işe dönmek isteyen Hikmet Keskinışık, iş akdinin feshedildiğini ve firmadaki görevine son verildiğini öğrendi. Bunun üzerine gerekli yerlere müracaat eden Hikmet Keskinışık, yaptığı müracaatlardan bir sonuç elde edemeyerek işsiz kaldı.
Kastamonu'nun Daday ilçesinde telefon ve internet arıza ekibindeydim. 6 Ağustos günü bir iş kazası geçirdim. İşimi yapmam gereğince direğin üstüne çıkmam gerekti. Merdivenimi dayadım. Üstüne çıktım. Direkt aniden benim göremeyeceğim bir yerden dibinden kırdı. Neticesinde ben 3-4 metre yükseklikten yere düştüm. Yere düştüğümde bileğimde bayağı bir ağır bir sancı hissettim ve başım dönmeye başladı. Neyse ki bana yardıma koşacak insanlar oradaydı. Yardıma geldiler. Hemen 112'yi aradılar. Ameliyat oldum. Bileğime platin takıldı. Şu an sağlığıma kavuştum. Fakat bu süreç sonunda iş akdimin son verildiğini öğrendim. Bu olay sonucunda yaklaşık 4 aydır çektiğim sıkıntıdan daha fazla bir sıkıntıya girdim. Hem psikolojik hem beklemediğim bir andı. Amirlerim ve üstlerimden beni daha rahat bir işe almalarını beklerken işimden oldum. İşimi de severek yapıyordum. Beklemiyordum.